Kim bu zibidi ya? Neyin oluyor senin? Niye takip ediyor bizi? Ha?
Eğer beni bırakırsanız söz veriyorum şikayetçi olmam.
<laughs>
Polise falan gitmem.
Hayda.
Efendim?
Filiz dur, bir şey sorma, dinle beni. Derhal polise gidiyorsun.
Polise mi? Ömer ne oldu?
Ne yediği belirsiz biri Feride'yi kaçırdı. Duydun mu?
Ne demek kaçırdı?
Filiz soru sorma. Sen hemen polisi ara. Ben arabanın peşindeyim.
Ömer, neredesin?
4 Levent'e doğru gidiyorum şu anda.
Tamam, sen sakin ol, tamam, hemen polise haber vereceğim.
Benimle irtibatı kesme.
Ömer. Ömer.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. İn hadi. Hop. Ya geldik, görmüyor musun? Kızım insene.
İnmeyeceğim.
Bak beni bu kadar üzdüğün yetmedi mi? Hadi in artık. Seninle yukarıda konuşacağız.
Neden bırakmıyorsunuz beni?
Ya sus, yürü hadi, yürü hadi yürü.
Neden yapıyorsunuz bunu?
Adı Feride. Ama gerçek adı bu değil komiser bey. Ciddi hafıza kaybı var. Geçmişiyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyor.
Böyle olunca iş zorlaşıyor tabii. Buyurun.
Merhaba.
Abim.
Buyurun.
Ben onların peşinden gittim. Ama yakalayamadım. Arabam bozuldu.
Onu bulacağız.
Elimizden geleni yapacağız, telaşlanmayın.
Nasıl telaşlanmam komiser bey? Gözümün önünde kız arkadaşımı kaçırdılar.
Peki zanlının eşkalini verebilecek misiniz?
O adamı nerede görsem tanırım. Ayrıca arabanın plakasını da aldım. 34 CG 300.
Hemen aracın kimin üstüne kayıtlı olduğunu bulalım.
Daha çevik olmalıydım.
Feride kim bilir ne halde şimdi.
Ömer, plaka belli. Merak etme, birazdan bulurlar. Her şey düzelecek. Feride'yi bulacağız, merak etme.
Tamam anacığım, merak etme dedim ya. Hadi yat sen. Feride hala eve gelmemiş. Bu da ne demek oluyor ya? Bu kadar olmaz ama. Herkesi bu kadar meraklandırmaya ne hakları var?
Sen de haklısın ama bari Ömer Bey'i arayıp bir sor istersen.
Efendim Yılmaz.
İyi akşamlar. Saatten haberin var mı senin? Feride'yi hemen eve bırak, anladın mı? Anladın mı dedim. Sen versene şu Feride'yi.
Feride... Şununla konuşur musun?
Yılmaz benim Filiz.
Filiz? Feride ortada yok. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Yılmaz biz karakoldayız. Biri Feride'yi kaçırmış.
Ne? Neredesiniz? Hangi karakolda?
Etiler Polis Karakolu'ndayız.
Tamam, hemen geliyoruz. Ya Feride'yi kaçırmışlar. Ömerler karakoldaymış.
Ne?
Hadi yolda konuşuruz, hemen çıkıyoruz.
Ben ayak bağı olmayayım Yılmaz. Sen git bir an önce.
Ya tamam, benimle gelme. Şuradan taksiye bindireyim, bize git. Hadi.
Ah. İşte geldik.
Peki niyetiniz ne? Beni buraya neden getirdiniz söylesenize.
Oynama benimle. Tamam yeter. Sıkıldım ha. Gerçekten sıkıldım.
Ne yapacaksın bana?
İnanamıyorum biliyor musun? Buradasın. Uzansam sana dokunabilirim. Tamam ben seni affediyorum. Sağırım ben, körüm, dilsizim. Peşindeki adam da vız gelir esasında. Tekrar burada olman bana yeter. <laughs> Sen varken nabzım yükseliyor gene bak. Hiç mi özlemedin beni? Ha?
Yaklaşma bana. Bir adım daha atma.
Hemen bulmalıyız o adamı, hemen. Eğer Feride'ye zarar verirse o adamı gebertirim. Hiç düşünmem, gebertirim o manyağı.
Ömer, ona hiçbir şey olmayacak. Biraz soğukkanlı ol.
Ben onu kaybetmeye dayanamam Filiz. O benim her şeyim.
Ne oluyor, kim anlatacak bana? Senin yanında mıydı Feride? Ya yanındayken nasıl kaçırılır? Nasıl durduramadın o iti?
Burada mesele Ömer değil, Feride.
Ben de onu soruyorum. Aynen öyle işte.
Birden arabaya atmış Feride'yi. Apar topar götürmüş.
Ömer Bey de manzarayı seyretmiş yani.
Yılmaz, seninle uğraşamayacağım. Feride tehlikede. Git buradan, asabımı daha fazla bozma.
Ömer ne yapıyorsun? Buraya olay çıkarmaya mı geldin? Bizim derdimiz bize yeter. Sağ ol.
Feride ailemin bir parçası. Sorumluluğu bende. Hesap verecek. Ne demek git buradan?
Sen ne sanıyorsun beni? Peşlerine düştüm tabii. Ama arabam bozuldu. Kaçırdım elimden.
Hiçbir şey bilmeden ahkam kesmeye hakkın yok. Önyargılarını kendine sakla.
Anlaşıldı. Bilgiyi içeriden alacağım.
Bir zahmet.
Yaklaşma bana.
Yeter artık. Hı? Aa! Özlem! Özlem! Ya niye böyle yapıyorsun? Beni üzmeye mi çalışıyorsun Özlem?
Özlem mi? Bana Özlem mi dedin? Benim adım Özlem mi? Sen tanıyor musun beni?
Ya bu ne demek oluyor?
Sen benim geçmişimi biliyorsun, beni tanıyorsun değil mi?
İyice saçmalamaya başladın sen. Ne diyorsun sen kızım?
Adım Özlem. Benim soyadımı da biliyor musun?
Yeter. Yeter artık bu numaralar yeter. Bu numaralar yeter. Bak kızım. Aklını başına topla. Böyle bir yere varamazsın. Ne zaman adam gibi oturup konuşmaya karar verirsen o zaman konuşacağız. Anladın mı? Eğer böyle saçmalarsan külahları değişiriz. Bu defa kaçıp gitmene izin vermem. O bir defa olur. Benden günah gitti. Buna beni sen zorluyorsun kızım. Yürü hadi yürü.
Sen gidince hiçbir şeyim kalmadı. Hiç mi düşünmedin beni ha? Hiç mi aklına gelmedim? Bunu yapmak zorundayım. Bir daha kaçıp gitme diye. Tamam mı? Ne olduysa sana çözeceğiz. Kendine yeni bir hayat kurmuşsun, unutacağım. Adını değiştirmişsin, unutacağım. Yalan mıydı ha? Yalan mıydı beni sevdiğin? Hı?
Kimsin sen? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Yemin ederim ne olduğunu bilmiyorum. Gitme! Gitme, söyle kimim ben? Ne olur anlat kimim ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.